Selamünaleyküm arkadaşlar. altıncı sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi ikinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ve ders kitaplarının cevaplarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bismillah, yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Gireceğiniz bütün sınavlarda arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sizin en hayrınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Aşağıdaki tutumların hangisi bu hadisin mesajıyla uyumludur? Kur'an'ı anlaşılması için çalışmak arkadaşlar. Bununla ilgili özel günlerde Kur'an hediye etmek, insanlara hayır yapmaya teşvik etmek, Kur'an'ın yıpranmasına dikkat etmekle alakalı bir durum yok. Sizin en hayrınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Kur'an'ın anlaşılması için çalışmakla alakalıdır. Namazla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Sadece yaşlılar tarafından yerine getirilir arkadaşlar. Cevabımız bu. Namaz akıl baliğ olmuş her Müslümana farzdır arkadaşlar. Namazın farz olmadığı kimseler kimdir? Çocuklar, akıl baliğ olmamış. E, akıl sağlığı yerinde olmayanlar, yani e, aklını yitirmiş olan veya zaten doğuştan öyle olanlara ya da Müslüman olmayana namaz farz değildir arkadaşlar. Diğerlerine namaz farzdır. Salat dua etmek ve yüceltmek anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de salat kelimesiyle ifade edilir. Evet. Allah anılır. Ona olan sevgi ve saygı dile getirilir. Evet arkadaşlar, bunlar doğru ibareler. Namaz kelimesi Farsça kökenli bir kelimedir arkadaşlar. Kur'an'da namaz salat diye geçer. Tanımı verilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Belli şartlarda ve kurallara uygun olarak günde beş vakit yerine getirilmesi Yüce Allah tarafından Müslümanlara emredilen bir ibadet. Namaz arkadaşlar. Oruç arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de e, savm, sıyam olarak geçiyor. Sadaka Allah'ın bize verdiklerinden Allah yolunda harcamak arkadaşlar. Yani ihtiyacı olana, öğrenciye, fakire, zor durumda olana vermek. Zekat ise arkadaşlar belirli mallardan arkadaşlar, mesela diyelim ki büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan, ondan sonrasında tarla mahsulleri, altın ya da e, belli bir miktarda para, asli ihtiyaçları dışında, asli ihtiyacımız nedir? Evdir, arabadır. Yani hani üzerine bindiğimiz binek olan arabayı dahil etmiyoruz ya da oturduğumuz, kendi oturduğumuz evi dahil etmiyoruz. Bu asli ihtiyaçlar dışında evin içindeki eşyayı da dahil etmiyoruz. Asli ihtiyacımız çünkü. Bunun dışında arkadaşlar e, nisaba ulaşmış bu belirli ölçülere, her şeyin kendine has bir ölçüsü var. İşte altının, paranın, tarla mahsullerinin, sulanan sulanmayan arazi, büyükbaş küçükbaş hayvanın. Bu nisaba ulaştıktan sonrasında, üzerinden bir yıl geçtikten sonrasında kırkta birini vermeye biz zekat diyoruz arkadaşlar. Her Müslümana farz, İslam'ın beş şartından birisi. Ve geldik arkadaşlar Diğer sorumuza. Bu bilgiler aşağıdaki namazlardan hangisiyle ilgilidir? Farzı da sünneti de iki rekattır. Tek olarak veya cemaatle kılınmaktadır. Sabah namazı arkadaşlar. Bayram namazı da iki rekat. Bayram namazı iki rekat. Cuma namazı dört sünnet, iki farz, dört son sünnet, on rekat arkadaşlar. Vitir namazı üç rekat. Bir de Cuma'nın arkadaşlar bazı yerlerde vaktin şey zuhru ahir ve veya vaktin sünneti olarak da kılınıyor. on altıda kılınabiliyor. Ama on rekat cuma namazı. dört sünnet, iki farz, dört, iki son sünnet. Pardon, dört farz, dört, özür dilerim arkadaşlar. dört sünnet, evet, iki farz, dört son sünnet karıştırdık. dört, iki, dört arkadaşlar. Vitir namazı üç, bayram namazı iki, sabah namazı iki, iki. Din, dil, tarih ve kültür birliği içinde her şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Cuma namazının hutbesinde dinlemek gerekiyor arkadaşlar. Vacip arkadaşlar cuma namazının hutbesi. Bayram namazının hutbesi ise sünnet arkadaşlar. Bu konuda e, yani hutbeyi dinlemezsem ne olacak demeyin. İmam hutbeden indiğinde tam farzda durarken girdiğimizde cuma namazının vacip olan hutbesini kaçırmış oluyoruz. Din, dil, tarih ve kültür birliği içinde aynı toprak parçası üzerinde yaşayan insan topluluğuna ne ad verilir? Millet denir arkadaşlar. Vatan ise üzerinde yaşadığımız toprak parçasıdır. Aşağıdaki durumlardan hangisi kul hakkı ihlaline örnek verilebilir? Okul eşyalarını korumak, dedikodudan uzak durmak, insan haklarına saygılı olmak, bina içinde bağırarak konuşmak. Kul hakkıdır arkadaşlar bu. Kul hakkı ihlaline örnek verilebilir. Başkalarını rahatsız eden bir durum var. Bu bilgiler aşağıdaki sahabelerden hangisiyle ilgilidir? Hazreti Peygamber zaman kazandır, Hazreti Peygamber'e zaman kazandırmak amacıyla onun yatağına yatmıştı. Hazreti Peygamber'in verdiği işleri yaptıktan sonra Küba köyünde onunla buluştu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine emanet edilen emanetleri iade etmesi için Hazreti Ali'yi geride bırakmış arkadaşlar. Bu yani sonrasında Küba'da ona yetişiyor. Hazreti Hamza peygamberimizin amcası. Hazreti Ömer'le birlikte Hazreti Ömer ve Hazreti Hamza Müslüman olduktan sonrasında arkadaşlar İslam güçleniyor. Daha böyle korkusuz gizli davet döneminden açık davet dönemine geçiliyor. Hazreti Bilal arkadaşlar Peygamberimizin müezzinlerinden ilk ezan okuyan Bilal-i Habeşi. Evet. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Bu ayetin mesajı aşağıdakilerden hangisidir? Allah'ın adı sık sık anılmalıdır. Ahiret gününe iman edilmelidir. Allah'ın elçisi örnek alınmalıdır.
Allah Allah'ın adıyla yemin edilmelidir. C şıkkı arkadaşlar cevabımız. Ee, şöyle söyleyeyim. Ayet-i kerime şöyle geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî rasûlillâhi üsvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire. Üsvetun hasene arkadaşlar şu. Güzel bir örnek vardır. Yani örnek alınmalı. Dolayısıyla cevabımız bu. Allah ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için Allah Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır diyor arkadaşlar. Mescid-i Nebi'nin işleviyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Eğitim öğretim faaliyetleri yapılırdı. Evet. Yanında Ashab-ı Sufa Mescidi vardı. Ashab-ı Sufa vardı arkadaşlar. Eğitim öğretim faaliyetlerinin yapıldı. Konuk ve diplomatlar ağırlanırdı. Hac ibadeti ve umre yerine getirilir, getirilirdi. Bu yanlış arkadaşlar. O Mekke'de. Yani şimdi Safa, Merve, Arafat, Kabe'nin etrafında tavaf, bunlar Mekke'de olacak şeyler. Dolayısıyla hac ibadeti orada getirilmiyor. Toplumu ilgilendiren konular ele alınırdı. Evet. Aslında bugün de camilerin işlevi keşke bu yönde olsa. Sünnet, düğün, nikah merasimleri, ee, hem paranızı boşa harcamayıp böyle nikahınızı mesela camide kıydırabilirsiniz. Sünnetinizi tabii çalgılı çengeli şeylerden bahsetmiyorum ama normal böyle davetlerimiz, yani sadece camiler aslında namaz kılınmayacak, kılınacak bir yer olmadığını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatın merkezinde olduğunu eğitim öğretim faaliyetleri yaparak göstermiş. Konuk ve diplomatlar kabul edilerek göstermiş. Toplumu ilgilendiren konuları ele alarak göstermiş. Bugün hani öyle bir duruma getirmişiz ki dünya meseleleri camide konuşulmaz. Hayır, asıl dünya meseleleri camide konuşulur, tartışılır, istişare edilir. Namazdan sonrasında, öncesinde ise bu aralardaki toplantılar yapılabilir arkadaşlar. Hayatın merkezi haline getirilebilir. Devam edelim. Buna göre Hazreti Peygamber aşağıdakilerden hangisine önem vermiştir? Müslümanların zaf- zaferiyle sonuçlanan Bedir Savaşı'nda Mekkeliler çok sayıda kişi esir almıştı. Peygamberimiz okuma ve yazma bilen esirlerden her birini on Müslümana okuma yazma öğretmeleri karşılığı serbest bırakmıştı. Okuma yazma arkadaşlar eğitim öğretime, eğitim öğretime önem verdiğini gösteriyor. Yani savaş ganimetine önem verseydi derdik yani e, esirlerinizi şu kadar altın karşılığı, şu kadar ganimet karşılığı ya da işte şu kadar para karşılığı iade ederim derdi. Arkadaşlar eğitim öğretime verdiği önemi bir kez daha burada gösteriyor. İman edip de hicret edenler, malları ve canlarıyla Allah yolunda mücadele edenler ve onları bağırlarına basıp yardım edenler birbirlerinin yar ve yardımcılarıdır. İman edenler arkadaşlar mümin, hicret edenler Mekke'den Medine'ye muhacir. Arkadaşlar e, muhacirlere yardım edenler ise ensar. Nasara kökünden geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Arapçada Nasara yardım etti demek.
Bu şekilde Mekke'den Medine'ye hicret edene muhacir, onlara yardım eden ensar, inanana da mümin deniyor. on ikinci soru. Bu uygulamalarla Hazreti Muhammed aşağıdakilerden hangisini hedeflemiştir? Medine Sözleşmesi, Hudeybiye Antlaşması, Muhacir Ensar Kardeşliği. Medine Sözleşmesi'nde arkadaşlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de yaşayan yani e, Yahudi, Hristiyan yani farklı ırktaki kökendeki insanlarla sözleşme yaptığında yani şehrin Müslüman olan olmayan herkesin şehri olduğunu göstermiş. Hudeybiye Antlaşması'yla işte Müslümanlar arkadaşlar güçlenmiştir. Muhacir Ensar Kardeşliği yaparak da işte e, Mekke'den Medine'ye hicret eden Muhacir ve Ensar arasında sıkıntı çıkmasın diye bu anlaşmaları yapması, bu uygulamalarla toplumsal barışı sağlamayı hedefliyor Peygamberimiz. Medine'de huzursuzluk çıksın istemiyor. Medine'ye karşı dışarıdan gelen bir sıkıntı olduğunda da hep birlikte el birliğiyle şehri korumayı sağlıyor. Bu da toplumsal barışın sağlanmasını gösteriyor. Liderliğini sağlamlaştırma, eğitim seferberliği başlatma, ticari hayat canlandırma ile alakalı durum değildir. Geldik. Bu bilince sahip insanın aşağıdaki tutumlardan hangisine sahip olması beklenmez? İslam'ın insana haber verdiği temel gerçeklerden biri de bu dünyada yaşanan hayatın ahirette hesabının verileceğidir. Bu bilince sahip olan insan başkasına haksızlık yapmaz. Adaletli olur, affedici olur, kötülüklerden kaçınır ama haksızlık yapmaz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Medine'ye, Medine'yi savunmak için alınan önlemlerden biridir? Mekkeliler İslam'ın daha fazla yayılmasını önlemek için büyük bir ordu hazırlayarak Medine üzerinde yürüdüler. Hazreti Muhammed arkadaşlarıyla görüştükten sonra müşrikleri Medine'de karşılamaya ve savunma savaşı yapmaya karar verdi. Arkadaşlar Mekke döneminde yapılan savaşlardan birisi Bedir ve Uhud, sonrasında iki savaş ise arkadaşlar e, Hendek Savaşı. Medine'ye hicret olduktan sonrasında Hendek Savaşı. Şehrin etrafında pardon e, Bedir, Uhud sonrasında Hendek Savaşı. Evet. Hendek Savaşı yapılıyor arkadaşlar. Şehrin etrafı kazılıyor. Şehrin etrafında sur ördürmek, Mekkelilere barış teklif etmek, aileleri başka şehre göndermek. Buradaki durum bundan ibaret. Evet, aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? Önce en yakın akrabanı uyar. Bakın uyarma üzerine. Ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar. Sen sana buyurulanı açıkça duyur. Müşriklere aldırış etme. Yine uyarma üzerine. Buradaki arkadaşlar Kur'an'ı tertil üzere oku. Ya eyyühel müzzemmil gumul leyla illa galilen nisfahu ev inkus minhu galila ev zid aleyhi ve rattilil Kur'ane tertila. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel müddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fedahir. Ayet-i kerimeler bu yönde. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı.
Bu durumlar aşağıdaki tarihi olayların hangisinin sonucudur? Müslümanlar için yeni bir dönem başlamış oldu. Müslümanlar müşriklerin zulüm ve baskısından kurtuldu. İslami tebliğ etmenin önü açıldı ve Müslümanların sayısı hızla arttı. Bu durumun sebeplerinden birisi arkadaşlar Hudeybiye Antlaşması'dır. Artık yani üç günde olsa Müslümanlar Kabe'yi ziyarette bulunabilecek. Ee, Hudeybiye Antlaşması Müslümanları yani Müslümanların aleyhinemiş gibi gözükse de sonrasında lehine dönmüştür arkadaşlar. Cevabımız Hudeybiye Antlaşması. Müjdeleyiciler ve uyarıcı, yani ilk Hudeybiye Antlaşması ile arkadaşlar yani ilk defa İslam devleti yani tanınmıştır. Yani Medine'deki halk tanınmıştır yani resmi olarak. Dolayısıyla e, bu İslamiyet'in önünü açıyor. Müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdik ki peygamberlerden sonra insanların Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Bu ayete göre aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin gönderilme nedeni olamaz? Uyarmak için, müjdelemek, müjdelemek için, e, öğüt vermek için, bir dakika olamaz dediği için arkadaşlar pardon, şu şu yanlış oldu. Mazeret bırakmamak için, yani şu müjdelemek, uyarmak. Müjdeleciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdik ki peygamberlerden sonra insanların Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Şimdi uyarmak için, müjdelemek için, öğüt vermek için, şöyle bir saniye arkadaşlar. Öğüt vermek, uyarmak. Pardon arkadaşlar. Yani şurada bir evet müjdelemek, müjdelemek, uyarmak, mazeret bırakmamak. Yani ya Rabbi sen işte bize hatırlatmadın, işte bize e, senin uyarıcın gelmedi olayı olmasın diye. Arkadaşlar bu ayete göre aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin bakın gönderilme nedeni olamaz? Yani e, peygamberler öğüt vermek için değil, Allah'tan aldığı emirleri insanlara tebliğ etmek için vardır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Şurada peygamberlerin kısmını kaçırdığımız için, yani sonuçta Allahu Teala peygamber göndermemiş olsaydı insan diyebilirdi ki e, bana uyarıcı gelmedi. Yani ben hak dine ulaşamadım. Bundan haberim yoktu. Mazeret bırakmamak için. Aşağıda yani cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerin hangisi Allah'ın elçisi anlamına gelen kavramlardan biri değildir? Resul, Nebi, Peygamber. Büyük elçi Allah'ın elçisi anlamına gelmez arkadaşlar. Konsolosluklarda olur bu. Resul, Nebi, Peygamber. Peygamber Farsça kökenli bir kelime. Numaralandırılmış davranışlardan hangileri kul hakkı olarak değerlendirilmez? Kırmızı ışık yanarken geçmek kul hakkıdır. Farz olan ibadetleri aksatmak kul hakkı değildir arkadaşlar. Bu kişinin kendiyle alakalı bir durumdur. Allah emrini yerine getirmemektir yani bunun durumu. Günahkar olur kişi. Ortak kullanım alanlarında sigara içmek kul hakkıdır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır? Dikkat edilmediğinde gazete, dergi, televizyon ve internet gibi kitle iletişim araçlarındaki bir takım görüntü, yazı ve reklamlar insanları kötü alışkanlıklara özendire, özendirebilir. Ayrıca arkadaş hatırı veya bir defada ne çıkar düşüncesi zararlı alışkanlıklara başlama nedenleri arasında yer alır. Kitle iletişim aracı ne demektir? Zararlı alışkanlıkları nasıl başlar? İnsanların birbirlerinden insanlar birbirlerinden nasıl etkilenir? Basının insan hayatındaki yeri nedir? Zararlı alışkanlıklar nasıl başlar arkadaşlar? Bu parçadaki aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır? Zararlı alışkanlıklar nasıl başlar sorusunun cevabıdır. Nasıl başlar? Dikkat edilmediğinde gazete, dergi, televizyon ve bakın gördüğünüz gibi yazı ve reklamlar insanları kötü alışkanlıklara özendirebilir. Şu şekilde. yirmi bir. Aşağıdakilerden hangisi bu ayette Hazreti Peygamber'den istenen bir davranıştır? Ey Muhammed, sen sana buyurulanı açıkça duyur. Müşriklere aldırış etme. Tebliği açıktan uyarması artık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme emrediliyor. Daha öncesinde gizli davet olayı vardı. Anlaşılır buyruk vermesi, müşriklerle konuşması, Kur'an'ı güzel okuması değil, tebliği açıktan duyurması. Öncesinde gizli davet dönemi artık bu ayetle sona ermiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu ortak değerler kapsamında değerlendirilmez? Din hem bireysel hem toplumsal hayatta insana yol gösterir. İnsanları ortak değerler etrafında bir arada tutarak fertlerin birbirine bağlanıp kaynaşmasını ve sosyal hayatını uyumlu bir şekilde sürmesini sağlar. Saygı, adalet, yardımseverlik, dedikodu. Bakarsak cevabımız arkadaşlar kapsamında değerlendirilmez. Yani saygı bu kapsamda değerlendirilir. Din hem bireysel hem toplumsal adalet değerlendirilir, yardımseverlik değerlendirilir. Dedikodu başkalarının arasını bozar arkadaşlar. İşte gıybet yapmak, laf getirip götürmek, birisini şey yapmak hem e, Hucurat suresinde kesin olarak yasaklanmış bir durum. Ölü eti yem, insan ölmüş kardeşinin etini yemeye benzetiyor. Siz bundan tiksindiniz değil mi diyor. Ya eyyühellezine amenü iştenibu kesira minazzan inne ba'de zanni ismu ve la tecessesu ve la yağtab ba'dukum ba'da. Bu dedikodudan, gıybetten uzak durmamızı söylüyor bize Kur'an. Bu mescide verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Muhammed Medine'ye hicret ettiğinde öncelikle Müslümanların toplanıp ibadet edebileceği ve bir takım sosyal işlerin yürütüleceği bir mescit yaptırmaya karar verdi. Bu mescidin inşaatında bizzat çalıştı. Bu mescit Mescid-i Nebi'dir arkadaşlar. Mescid-i Aksa Kudüs'tedir. Mescid-i Haram, Kabe. Mescid-i Küba'da İslam tarihindeki hicret yolculuğunda yapılan ilk mescittir arkadaşlar.
Cevabımız B şıkkı. Bu parçadaki boşluğa aşağıdaki sahabelerden hangisinin ismi getirilmelidir? Hazreti Peygamber ve Hazreti Ebubekir müşrikleri şaşırtmak için Medine yolunun ters istikametinde olan Sevr mağarasına gelip burada üç gün gizlendiler. Evet, Hazreti Ebubekir'le arkadaşlar Peygamberimiz hicret yolculuğuna çıkıyor. Cevabımız D şıkkı. Geride kimi bırakıyordu? Hazreti Ali'yi bırakıyordu. Vatan, millet, bayrak gibi kutsal değerleri canlı, canı pahasına savunup bu uğurda ölenlere ne ad verilmektedir? Şehit denilmektedir arkadaşlar. Gazi savaşa katılıp o savaştan arkadaşlar işte yara aldı veya işte sağ olarak geri döndü. Gazi. Asker vatani görevini yerine getiren veya asker olarak görev yapana diyoruz. Komutan da askerlerin arkadaşlar sorumlusu diyelim yani. O zaman şehit olana e, vatan millet bayrak gibi kutsal değerlerin canı pahasına savunup bu uğurda ölenlere şehit diyoruz. E, ayet-i kerimeyi söyleyelim ve bitirelim. Vela Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tegulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat bel ahyâ velakin la teşurun. Sadakallahu lezim. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler. Fakat siz anlamazsınız, farkında varmazsınız diyor ayet-i kerime arkadaşlar. Hissetmezsiniz diyor yani. Rabbim hepsinden razı olsun diyelim ve burada bu dersimizi bitirelim. Allah zihin açıklığı versin arkadaşlar. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Bu hadis-i şerifi de okuyaraktan bu dersimizi burada bitirelim. Bütün derslerde arkadaşlar sizlere başarılar diliyorum. İnşallah güzel notlar alırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.